Hepinize merhaba arkadaşlar. A yüz bire kaktüs ve sukulent gelmiş. Fiyatı da böyle yirmi beş lira. Agovidesler herhalde bunlar. Kaktüslerle beraber yapmışlar. Yeni gelmiş. Baykuşlu saksılar diyor. Hepsi aynı aslında. Bakın burada tomurcuklu olanlar da var. Hepsi agovides, evet. İçi ortasındaki sukulent. Kaktüsler de böyle. Merak edenler gidip bakabilir. Hepinize merhaba arkadaşlar. BİM'de bu sukulentleri iki doksana yapmışlar. Almak isteyenler kaçırmasın. Bakın. Bu bir tane kalmış. Bunu alalım bari. Bu türler kalmış burada. Bu neymiş? Hmm. İyi bari indirim olmuş. Siz de bakın belki kalanlar varsa. Ya şimdi tabii olan türler olduğu için de almayacağım ama o güzelim bari burada kötü olmasın. Sedum Aurora. Çok güzel. Bakalım belki kurtulur, bu da alalım. Kalmış burada. Bu ne acaba? Hem A yüz bire girdim hem de BİM'e girdim. Alışverişe. Bunları da görünce bakar mısınız? Çok iyi. En azından böyle iyi, ol, iyi halde olanları almak lazım. Bu gitmiş artık. Kurtulur mu acaba? Bunu da alırım belki. Bir de şu kalmış. Bu da güzel. Hoşça kalın arkadaşlar.